Bir bayram sabahına uyanacakmışız.
Hı hı.
Ankara'da yaşıyorduk o zaman.
Hı hı hı.
Ee, anneannem bana o gün kırmızı bir ayakkabı almış, rugan, hiç unutmuyorum.
Hımm.
Ve çok heyecanlıydım ertesi gün onu giyeceğim için. Böyle beyaz çoraplarım vardı gözümün önünde.
He ya.
O elbisem gözümün önünde. Böyle saçlarım kıvırcık, annem iki yandan yapacak, onları kabartacağız.
Kay.
Böyle çok büyük bir heyecanla uyumuştum. Ayakkabılarımı da başucuma koymuştum. Gerçekten böyle hani uyanınca hemen onu göreyim ve giyeyim diye. Bebeğime de hep sarılıp uyurdum. Babam bana aldığı bir bebeğim vardı.
Ya. Hı hı.
Ee, babam işten gelmiş. Her geldiğinde bana mutlaka bir sarılıp bir öpüp yanında biraz kalıp ondan sonra yatağına gidermiş.
Gibi.
Çünkü özlermiş. Ben de onu uyumadan hani göremediğim için hep derdim ki hatırlıyorum, ne olur dön Tayayan dermiş.
Yakalayamıyorsun tabii.
Bir de Kayahan da değil, baba da demezmişim.
Ya!
<laughs> Tayayan eve geç gelme, erken gel, işte gelince beni öp diye.
Ne güzel.
O da gelirmiş işte, o gün gelmiş. Böyle beni görünce çok duygulanmış. Gitar kutum elimdeydi diyor, işten gelmiştim.
Hımm.
Hemen gittim, ellerimi yıkadım, yanına geldim. Oturdum ve gitar kutumdan gitarımı çıkarttım. Ve sana bakarak o ebebeğim şarkısı var ya işte, hayatımda bir ilktir diyor.
Ay, evet.
Sözü ve bestesi aynı anda geldi diyor.
Aynı. A, çok güzel.
Sana bakarak ağlayarak o şarkıyı yazdım diyor.
Ya.
Ve e, tabii şimdi çok daha önemli benim için. O sözleri o kadar güzel ki.
Çok etkileyici, tabii.
Çok böyle hani hepimiz evlatlarımız için çok güzel şeyler diliyoruz tabii ki.
Bütün çocuklara söylenmiş bence sadece istemem.
Ve ne mutlu ki evet, sonra o
Ha ya.
Ya.
şarkıyla birçok çocuk büyüdü. O ninnilerle uyudu belki, anneleri onları o, o şarkıları söyledi.
Tabii.
Ee, hep bayram deyince aklıma hani hatırlıyorum da aslında, derin uyuyorum ama hani tabii ki gitar çalıyor ya babam. Hani o
Evet.
Ha.
notaları, o müziği uykumun arasında duydum da aslında. Ee, sonra böyle olduğunu öğrendiğimde de küçük de olsam, çok küçücük de olsam çok hoşuma gitmişti.
Hı hı. Çok güzel.
Çok duygulanmıştım. Her böyle bayramda aklıma o gelir.
Hımm, hoş.
Kırmızı ayakkabılarımı anneme diyorum, keşke saklasaymışsın, niye yoklar?
Ya, evet.
Taşınırken kayboldu İstanbul'a diyor.
Hı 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 hı.
Öyle bir anımız var.